Kanalımdan ve mutfağımdan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar değerli takipçilerim. Bugün sizlere az malzemeli, çok lezzetli olan bir cızlama tarifiyle geldim. Ve tarifime başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve bildirim zilinde tüm yazılı olanı tıklayarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ve videolarımı sevdiklerinizle ve ailenizle sosyal medyalarınızda paylaşırsanız birçok kişiye sizlerin sayesinde erişim sağlamış olurum. Ve bu hatırlatmaların ardından hemen tarifime geçelim. Ve hamurumuz için malzemelerimiz bir buçuk su bardağı su, bir buçuk su bardağı süt, bir yemek kaşığı toz maya, bir çay kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta ve hepsini karıştıralım. Ve daha sonra iki su bardağı un ve bir çay kaşığı tuz ilave ederek karıştıralım. Hamurumuzu karıştırdık ve kıvamı bu şekilde olmalı ve üzerini kapatıp yarım saat kadar mayalanması için bekleyelim. Ve yarım saat sonrasında hamurumuz iki üç katına kadar mayalandı ve üzerine doğramış olduğumuz bir tutam maydanoz ve üç dört dal yeşil soğanı ilave edelim. Ve bir kase lor peynir, kahvaltılık peynir de ilave edebilirsiniz. Ve hepsini bu şekilde karıştıralım. Hamurumuz hazır ve artık kızartma işlemine geçebiliriz. Tavamızı yüksek ateşte kızdırdıktan sonra ocağımızı kısalım ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettikten sonra üzerine iki kepçe hamurumuzdan ilave edelim ve yayalım. Hamurumuzun kıvamı ve akışkanlığı bu şekilde olmalı. Ve tavamızın kapağını kapatıp üzerinde tamamen çekmesini sağlayalım. Ve üzeri de bu şekilde olduktan sonra üzerine birkaç damla yağ gezdirelim. Bu işlemi fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Ve tekrardan hamurumuzu ters çevirip diğer yüzünde kızarmasını sağlayalım.
Ve gördüğünüz gibi hamurumuzun altı ve üstü çok güzel kızardı. Ve diğer hamurlarımızı da aynı bu şekilde kızartalım. Sizlere hızlı bir şekilde tekrardan göstermek istiyorum. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim bir tarif. İster kahvaltıda isterseniz diğer öğünlerde de tüketebileceğiniz çok güzel doyurucu bir lezzet. Umarım beğenir ve sizler de yaparsınız. Yapıp görüşlerinizi benimle burada paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımda bu ve bunun gibi birçok kolay ve pratik tarifler yer almaktadır. Sayfamı ziyaret edip birçok tariflerimden faydalanmanızı ve yararlanmanızı tavsiye ederim. Ve son hamurumuzu da kızarttıktan sonra artık ocağımızı kapatabiliriz ve servise geçebiliriz. Ve sizlerle çok güzel bir cızlama tarifi hazırladık. Gördüğünüz gibi yumuşacık, içi de bir o kadar lezzetli. Umarım tarifimi beğenir ve sizler de yaparsınız. Ve değerli vaktinizi ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiniz ise beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Ve sizlere bu güzel cızlama tarifiyle veda ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.